Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birinci bölüm dönerci oynuyoruz arkadaşlar. Yani şavarma. Şu anda yanımda Ege de var. Bilenler vardır, tanıyanlar. O da şu anda dönerci çekiyor kanalına. Aptar Pingu yazarak YouTube'a onun kanalına da ulaşabilirsiniz hemen. Şimdi arkadaşlar çok bekletmeden dönere başlayalım. Yanımda Emir de var arkadaşlar. O da şimdi kayıta başladı daha yeni. O da dönerci çekiyor. Arkadaşlar ben önde bazı şeyleri otomatik yaptım. Bazı şeyleri daha hızlı olsun diye otomatik yaptım. Yani lütfen kusura bakmayın. Kızmayın, böyle olması gerekiyordu arkadaşlar. Size daha hızlı daha iyi tanıtabilmek için oyunu. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan başlıyorum 72. günden. Oyunun %65'indeyim ben zaten. 1191 paramız var. Başladım arkadaşlar. Azıcık bekleteceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. 5 saniye bekleyeceğiz artık. 3, 1. Başladı arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu arada yanımda Emir de var. Onun kanalına da ulaşmak için arkadaşlar YouTube'a Emir Aslan Deniz yazarak ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar kanalında sadece şey var. Kanalında arkadaşlar bir aslan işareti var. Yatan bir aslan işareti.
Anlaştık. Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Zevkle. Sorun değil. Hemen geliyorum. Tabii ki. Anlaştık. Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim. Emrinizdeyim. Zevkle.
Hemen geliyorum. Sorun değil. Tabii ki. Emrinizdeyim.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei. La giornata è finita. Gün
Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kola ile dolar.
Nerede olursan ol, müziksiz yapamıyorsan Fizy bilir seni. Çevrim dışı dinlemeyi çok sevdiğini. Hemen Fizy indir, kesintisiz müziğin keyfini çıkar.
Özür dilerim. Şu an aynı ortamda olduğumuz için herkes birbiriyle konuşuyor.
Ha. Arkadaşlar ben şimdi başladım dönerciye.
Ve arkadaşlar sizin için gecenin 12'sinde birinde video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda sizin için biz bugün arkadaşlar 4-5 tane video çektik.
Arkadaşlar saat ya 1 ya da 1.30 yani 2'ye geliyor.
Saat şu anda arkadaşlar 1. Biz sizin için video çekiyoruz.
Bakıyorum hemen. Evet, saat 1'e 6 geçiyor.
Evet, ben de aynı şekilde.
Ya al şunu abi. İçine koymayı unuttum şeyi ya.
Dönerin içine döner koymayı unuttum.
Arkadaşlar neden direkt başladığımı biliyor musunuz? Çünkü kayıttan çıkıyor sürekli bende. Yani sürekli alan açmıyor ama ben çok alan açmama rağmen hala alan açılmıyor.
Arkadaşlar saat gece 1'i 7 geçiyor arkadaşlar. Sanırım ben bu turda bitireceğim oyunu.
Evet, aynen öyle.
Bu tur bitince arkadaşlar yani çok duramayacağım yani. Öyle söyleyeyim.
Kaydı kaydetti.
Ya Kuzey ajitasyon yapma ya.
Ajitasyon yapmıyorum oğlum.
Oğlum ya kaydı kaydediyorum var ya.
Biz niye birbirimize oğlum diyoruz?
Oğlum da deriz.
Neyse boş ver kanka de.
Baba.
Tamam aynen kanka.
Arkadaşlar
Arkadaşlar devam.
şu an tezgahta o kadar çok para var ki.
Benim 4 dakikam var şu anda.
Bende neden kaput yok?
Ege kap kutu yüklemeyi unutmuş arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Yani yanlışlıkla sildim.
Bakalım.
Ya sen de her şeyi siliyorsun he.
Evet, My Story'yi de
Blood Strike ondan sonra bu şu.
Arkadaşlar bayağı bir uykum var ya.
her şeyi sildim ne varsa.
Kusura bakmayın.
Arkadaşlar gecenin körü şu an.
Sesim kısık geliyor olabilir. Evet arkadaşlar şu anda gecenin körü.
Bizim şu an yatmamız gerekti.
Yok arkadaşlar yatmamız gerekli değil de biz arkadaşlar YouTube'la uğraşıyoruz.
Gün bitmiş arkadaşlar.
Ben şu anda bittim ama ben hala size video çekiyorum arkadaşlar.
Lan nasıl 69 para kazandım?
Gün bitti.
Ben gündeyim hala. Benimki bitmedi.
Mükemmel. Arkadaşlar reklam çıkıyor ya. Özür dilerim. Size reklam izletiyorum arkadaşlar.
Ben reklamları onlara keyifle izletiyorum Emir. Keyifli izliyorlar yani benim reklamlarımı.
Reklam attım hiç şu ana kadar.
Anlıyorum Kuzey.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde PUBG Mobile çekeceğiz Part 2'ye.
Ben şey girdim ya şimdi.
PUBG Mobile çok atacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar belki ben olmayabilirim.
Aynen.
Çünkü bizim evlerimiz ayrı.
Aynen.
Buluşamıyoruz yani.
Aynen bazen buluşamıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane haritada tanıtacağım size. Girdik şöyle. Elimde yanımda yani ya, özür dilerim yanlış söyledim. Ve yanımda Emir ve Kuzey var. Yan yanayız yani seslerimiz.
Arkadaşlar bugünden sonra ben kapatacağım orada videoyu.
Videoyu bırakacağım yani çünkü gece çok geç oldu.
Aynen ya. Ben de. Bir günüm zaten 5 dakika sürüyor benim. 6 dakika mı ne? Vallahi hiç ezberlemedim. Ben resmi
Benim
Uy.
gelmedi.
2 dakika 20 saniye.
Okey.
O kadar civarlarda sürüyor yani. Seninki o kadar fazla ki.
Benim 2,5 dakikam kaldı.
Benim 2 dakikam kaldı. Hemen şöyle. Yapıyoruz.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız lütfen. Bildirimleri de açın.
Ya abi ya mermi dolduruyordum ama.
20 kalmamış.
Arkadaşlar bir süreliğine konuşmayı unutmuşum. Daldım oyuna, özür dilerim. Oha! Yok artık sen. Ah düşüp öldüm lan. Yere sivrildim sonra öldürdüm. Bak.
Sen ne oynuyorsun Ege?
Oy! Uzaktan kafasına koydum pompayla.
Ne oynuyorsun?
PUBG harita tanıtıyor. Bizim adam havadan headshot yap.
Arkadaşlar bu arada bizim ortak kanalımız Kuzey'in kanalı gibi görüyoruz biz.
Uy bizim adam.
Bizim olduğumuz tüm videolar Kuzey'in kanalında arkadaşlar.
Ya mermi dolduruyordu.
Hepimiz Kuzey'in kanalında yapıyoruz toplu videoları.
Aynen. Aynen.
Oh headshot.
O hesabın ismi de Hero Rupteri.
Hayır, NeoPhase.
Evet, NeoPhase değil mi?
NeoPhase.
NeoPhase.
Ne yazacaksınız?
Phase, Phase, Plase değil.
D büyük olacak, sonra P de büyük olacak.
Neo
Ege azıcık sessiz konuşsan olur mu?
P
NeoPhase arkadaşlar.
olur.
İşte ben yanlış söylemişim.
Aynen, Emin yanlış söyledi.
Allah ya Allah son anda kaç.
Arkadaşlar benim kanalıma ve Ege'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Benim de aynı şekilde.
Nerede o öyle? Ben kırdım buraya.
Arkadaşlar. Ya direnciyi kaçırdım, sonra olur mu ya?
Bizim adamın... Uy, bizim adam tek başına 1 vs 2 yaptı.
Arkadaşlar çok güzel çalıştık.
Aynen.
Üçüncü tur da bitti.
Benim 50 saniyem kaldı.
Ya videoları hemen geçemiyor muyuz ya? Arkadaşlar size izletmek zorunda kalıyorum.
Evet, geçebiliyorsun.
Adam AFK lan.
Ya.
Özür dilerim arkadaşlar. Biraz sesini.
Arkadaşlar kanalımız büyüyünce, büyük bir kanal olunca biz şey yapacağız.
Yayın açacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar reklamlar yapacağız, haberiniz olsun.
Adam sen niye oyunda
Oyun reklamları falan.
Arkadaşlar reklam. Aynen de arkadaşlar yayın açacağız bir de. Evet çok.
Abi yayınlar açacağız senin kanalında.
Kanka çok hayal kurma yani. Reklam falan çok hayal kurma.
Oyun reklamı diyorum.
Aynen. Yani onun gibi hayaller kurma diyorum.
Arkadaşlar 293 paramız oldu. Şimdi girelim bakalım.
Nerede geldin sen buraya?
Çok az saniyelerim kaldı arkadaşlar.
Hop hop.
Arkadaşlar ben buradan bir meyve suyu çekerim.
Spor sözüyü bitirdi. Aa, kalmış. Ya buradan gitmiyordu spor sözü.
Dördüncü güne ulaştık. Arkadaşlar ben bir iki gün daha yaparım belki. İki şey daha.
Çık oradan, çık oradan.
Sonra bırakırım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle son kalan paraları da alalım.
Oo, ne ara gitti
1
Çünkü bakayım
öyle?
0.
saate 1'e 13 geçiyor arkadaşlar saat yani.
Aynen arkadaşlar ya. Biri çeyrek geçiyor neredeyse yani.
Şöyle. Aa, havada vurdu.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Yarın da aynı şekilde.
Ben de bu turu yapıp bitireceğim.
Yarın da arkadaşlar birçok video atacağız. Merak etmeyin.
Benim adam da orada.
Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.